Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Mızraklı İlmihal okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün inşallah son dersimizi çekeceğiz. Aslında son bölüm kalmış. Ben dikkatsizliğimden dolayı kısa bir derse kalmış oldu. Neyse, vardır her işte bir hayır. Bu, bu bölümde inşallah kitabımıza son vermiş olacağız. Baştan sona Rabbim tesirini halk eylesin. Evet, kafirlerin ölümü. Bu bölüm kafirlerin ölüm halini açıklar. Rabbim muhafaza eylesin. Kafir ölüm yastığına başını koyunca ölümü esnasında gözünün perdesini kaldırırlar. Hatta cennetteki karşısına getirirler. Hatta cenneti karşısına getirirler. Bir güzel suretli melek gelip der ki, ey kafir, gel Müslüman ol. Yoksa azap çekersin. Kafirin dini batıldır. Müslümanın ise dini haktır. Melekler o kafire şöyle der. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Haydi kelime-i şehadeti söyle. Kafir dilinden hak dine girdim. Kafir dininden hak dine girdim. Cennet ve cehennem hak, sırat hak, terazi hak, Kur'an hak ve Kur'an'ın içinde bildirilen gerçekler gerçektir. Müminlere namaz, oruç, zekat haktır, farzdır de. Farzdır de. Ey kafir, benim ile bu hak kelamları söylersen Müslüman olursun. Allah-u Teala seni küfründen dolayı sana ceza vermekten vazgeçer. Bu kişi cennetteki makamları ve hurileri görür. Kafir cennete bakar, altında ve nurdan köşkleri görür. İçindeki ay suretli hurilere der ki, huriler der ki, İslam'a gel, kıyamete kadar karşında hazır duralım. O melekler kafir kimseye imanı telkin ederler. Bir saat geçinceye kadar imana gelmezse bırakıp giderler. Bu defa lanetli şeytan bir papaz suretine girerek gelir. Ey filan, sana gelenler şeytandan idi. Sakın dininden dönme. O gördüğün makamlar şimdi senindir der. Onda, o anda yüzünü çevirip şeytana meylederse cennet makamları kapanır. Cehennem makamları açılır. Ateşten dağlar gürleyerek gelir. İçinde katırlar gibi akrepler ve çıyanlar, yılanlar, kertenkeleler vardır. Yani çok büyük. Hadis-i şerifte muhakkak cehennemde katırlar gibi akrepler vardır buyurulur. Bunun üzerine zebaniler haykırıp ateşten kamçılarla ona vururlar. Her birinin ağızlarından ateşler çıkar, burunlarından dumanlar çıkar. Boyları minare gibi, dişleri öküz boynuzu gibidir. Gök gürültüsü ve şimşek gibi haykırırlar. Haykırdıkça ağızlarından ateşler, dumanlar çıkar. Kafir bunların seslerinden titreyince gözünü şeytana çevirir. Görür ki şeytan da korkup kaçmış. Arkasından zebaniler onu kovalar. Ve mel'un, sen Allah'ın meleklerine şeytan diyorsun diyerek yıldırım misali yetişirler. Şeytanı arka ayağından tutarak yere öyle vururlar ki yer yarılıp içine geçer. Bu sefer kafire haykırıp, ey kafir, o meleklerin gösterdiği makamlara inanmadın. Fakat mel'unun sözüne inandın.
Gör öyleyse halini diyerek boynuna ateşten zincirler takarlar. Ayaklarını baş taraftan döndürür. Sağ elini sol göğsüne sokup sol elini sağ göğsüne sokarak arkasından çıkarırlar. Nitekim Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İzil aglalu fi a'naqihim ve selasil yushabun fil hamimi thumme finnari yuscerun. Boyunlarında demir halkalar ve zincirler olduğu halde sıcak suya sürüklenecekler. Sonra da ateşte yakılacaklardır buyurdu. Hamim çok şiddetli kaynayan su. Kafir kimse avazı çıktığınca bağırır. Zebaniler onu çağırıp ey kafir, şimdiden sonra iman makbul değildir. Küfrün galiptir, yani kafir oldun diyerek dilini ensesinden çeker, gözlerini çıkarırlar. Ama çeşitli acı veren azap ile o kafirin canını alıp cehenneme atarlar. Bu hallerden Allahu Teala'ya sığınırız. Evet, Rabbimiz <laughs> kabul eylesin. Burada kitabımızı bitirdik. Ben Semerkant yayınlarını İlmihalini almıştım. Takip edelim. Allah'ım okuduklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Üstadımızın dediği gibi anlatmak kolay, dinlemek ondan da kolay. Asıl mesele amel etmek. Rabbim bizlere ameline muvaffak eylesin. Bundan sonra Türkçe eser okur muyum? Lazım olur. Yeni başlayanlar temel bir bilgi dair olsun. İnşallah bundan sonra yine derslerimize devam edeceğiz. Sizin dualarınızla Rabbim razı olsun. Ramazan ayına az kaldı şu anda bu dersi çekerken. Ramazan ayına kalmış oldu. Allah'ım Ramazanınızı mübarek eylesin. Ailenizle huzurlu bir hayat ihsan eylesin. Ahirette Rabbinin rızasını kazanmış kullarından eylesin. Rabbil Fatiha.